Yıldız Sohbetler'den herkese merhaba. Bugün doğal oyunculuğu kendine has enerjisiyle başarılı oyuncu Algı Eke konuğum. Hoş geldin Algı.
Hoş bulduk.
Sonunda seni bu stüdyoda görebildik.
Teşekkür ederim. Ben de mutlu oldum geldiğim için.
Evet, Akyaka'dan geldin ve buradasın artık. Çok şükür diyorum.
<laughs>
Çok şükür. Nasılsın? Görüşmeyeli neler oluyor hayatında?
Neler oluyor? Aynen bir Akyaka İstanbul trafiğindeyim. Çalıştığım dönemlerde İstanbul'dayım ki bu ara çok çalıştığım için İstanbul'dayım ama genel olarak 2 senedir aktif Akyaka'da yaşıyorum diyebiliriz yani.
Hı hı. Yeni projelerim var, çok güzel. Bir YouTube projen var, bir film çektin.
Evet.
Çok güzel tek kişilik bir oyunun var. YouTube'dan başlayalım. Nasıl bir proje?
Bir seneden fazladır hazırlandığım bir YouTube kanalı ve içeriklerini çalıştığım, kendim yaptığım içeriklerini tabii ekiple birlikte. Epic Fail TV adı, K ile Epic. Epic Fail'de yani ben insanlar her yerde genel olarak başarılarını anlatıyorlar. Ben başarısızlıklarınızı anlatın üstünden gitmek istediğim bir kanal bu. Ve kendimizle dalga geçebildiğimiz projeler yaptığımız, yanlış kararlarımızı konuştuğumuz talk show'ların olduğu, benim kendi canlı yayınlarımı yaptığım ve insanlardan işte başarılı olana kadar geçirdikleri başarısızlıkları anlatmalarını istediğim ya da evet ya da işte yanlış kararlar masası diye bir formatım var.
Çok güzel.
Orada da yanlış kararlarımızı değerlerimiz üstünden konuştuğumuz bir format. Tevazu nedir, cesaret nedir, saygı nedir, sevgi nedir, bunlar günlük hayatta karşılığı nedir gibi burada ilerlediğim bir komedi kanalı olacak. Bakalım ama çok çalışmak gerekiyormuş.
Çok güzel, hayırlı olsun.
Hiç şey değil, bayağı ciddi bir mesele, bayağı kanalım var. <laughs>
Ama güzel. Bir de şey de format da çok güzel ama insanlar başarısızlıklarını rahatlıkla anlatırlar mı acaba? Biz biraz böyle çekimser bir toplumuz ya.
Evet, işte ben de tam olarak aslında çevremde benim gibi, ben kendimi en çok gömen benimdir hep. Ve aslında şeylerde de bunu konuşabilecek insanları zaten davet edip bunun üzerinden eğlenerek bakın hani hayat aslında uzaktan gülebildiğin şeyler, yakından çok trajik. Chaplin demiş, uzaktan aslında komedi. O yüzden o bütün hatalar şeydir ya, böyle 20 yaşında aşık olduğun adam mı düşünüp gülersin ya, ben ne yapmışım yani o yıllarda diye.
<laughs> Evet ya.
<laughs> Ya da böyle işte verdiğin hep bir yanlış kararın yanlışı da yanlış yazıyoruz. O da yanlış. Aslında yanlış yok gibi bir yerden felsefesi de.
Güzel.
Bakayım, heyecanlıyım yani. Sevdim o işi, canlı sohbeti.
Beni çok heyecanlandırdı. Kesin izlerim.
Evet.
İlk aboneniz belli.
İzle lütfen.
<laughs>
<laughs>
Peki çok da değişik bir filmde rol aldın.
Aynen. Yeni.
Can Evrenol.
Evet, Can Evrenol çekti. Bir uyarlama. Cam Sehpa.
Hı hı.
Alper Kul'la birlikte oynadık. Ve Özgür Emre Yıldırım vardı. Zaten çok küçük bir kadro ve neredeyse bir günde geçen bir hikaye. Benim daha önce oynadığım bir tür değil.
Hı hı.
Adını nasıl adlandıracağımı bile bilmiyorum. Korku, komedi, kabus falan gibi bir şey yani.
Oo.
Ama ciddi yurt dışında çok beğenilmiş orijinali. Ben bizim de hiç fena bir şeyler yapmadığımızı düşünüyorum. Seveni çok sever, sevmeyeni sevmeyecektir filmi. Ama beni oyuncu olarak uzun zaman sonra köşeye sıkıştırmış bir proje. Yani ben bunu nasıl oynayacağım diye çok zorlandığım bir iş yani.
Hmm. Bu çok şimdiden çok merak ediyorum ama korkunun çok ciddi bir izleyicisi var.
Evet, evet. Çok ciddi bir izleyicisi var. Benim daha önce hiç korku filmim yok. Bilmiyorum yani bence fena oynamadım ama dediğim gibi artık takdir gene izleyenin, yani yapacak bir şey yok.
Çok kan var mı?
Ben var tabii yani <laughs> bir
Çünkü Can'ın tarzı genelde <laughs> Can sinemasında bir kan var.
yani evet. Evet, en sevdiği yönetmen Tarantino falan. Dolayısıyla evet bir kan fetişi durumu olabilir. Öyle böyle şey yapış yapış çıkıyordum bazen setten, her yerim kan falan.
Oo. Of, onun makyajı da çok zordur.
Tabii. Ve şey böyle kafa neydi?
Saatlerce.
Bir tane sahne kafama balta falan yani böyle çok acayipti benim için. Hem çok eğlendim hem çok stresli. Bakalım benim için de diyorum ya, yani ben çok sıradan senaryolar veya birbirinin aynı senaryolar oynadım. Onları kendimce özgünleştirmeye çalıştım. Belli bir matematik var, gidiyorsun işte o matematiğe uyan senaryolar talep doğrultusunda yapılan. Ben biraz gıcık biri olduğum için hani onun şey anlamda, işi anlamında hani bari özgün bir şey yapayım falan derken bunda hiç özgünlüğe gerek yok. Çok özgündü zaten her şey yani.
<laughs>
O ben sadece bir dakika burayı iyi oynayayım falan gibi gitti yani.
Peki hayatındaki seçimlerini karnında uçuşan kelebeklere göre mi yapıyorsun?
<laughs> Yanlış kararlarımı ona göre veriyorum. <laughs>
<laughs>
Bugüne kadar kelebeklerin uçtuğu her kararım yanlış oldu.
Gerçekten mi?
Tabii yani mantıkla vermediğin her şey günün sonunda neye göre yanlış tartışılır. Hepsi tecrübedir ama bence şey ne denir? Ben çok ani karar veren fakat verdiğim belirsizlikten nefret eden, hemen ani karar veren biriyim.
Daha olgunlaştım. 3 sene, 3 seneyi buluyor. Daha mantıklı gidiyorum ama verdiğim bütün büyük majör hayatımı etkileyecek kararlarımı birden verdim. Duygularımla verdim. Aşkta da işte de çoğunluğunda çok büyük zorlanmalar yaşadım. Bedelini de ödedim. Hepsinin arkasında durdum kararlarımın. Ama geldiğim noktada sanıyorum mantıkla, o kelebeklerle falan değil.
Artık rasyonel bir insansın herhalde 3 yıldan sonra.
Evet. Evet, çok çok yıprandım ve şey değilim, eskisi kadar güçlü değilim. Ben çok güçlüydüm yani. Evet, alıyorum, göze alıyorum, bedelini de ödeyeceğim, yanlışsa yanlış. Şimdi onu şey yapabilecek güçte değilim. Daha yorgun hissediyorum kendimi. O yüzden Funda'yı iki kere tartıyorum kafamda. Onu oraya koyuyorum, bunu buraya, bir gece üstüne uyuyorum falan, öyle kararlar veriyorum. Olgunla büyümek öyle bir şey herhalde.
Büyümek böyle bir şey.
Biraz büyüdüm <laughs> diyebilirim.
Güzel. Güzel bir yerdesin bence. Peki oyuncu olmasaydın ne olurdun?
Oyuncu olmasaydım şey istiyordum, çok özeniyorum filmlerde, şef olmayı çok istiyordum.
Hmm.
Hoşuma gidiyor. Hala belki hayatımın bir döneminde ama onun için biraz geç kaldım. Oyuncular çok emek verdi. O kadar uzmanlaştığım bir yerleri bırakıp başka bir şey denemeye gücüm şey olmuyor. Diyorum ki buradan yani yazıyorum ben, dramaturgum aynı zamanda ve orayı şey yapıp kendimi ilerleyen 5 senelik hedefimde proje tasarımda ve arkada görmeyi istiyorum zaten. Ama hiç oyunculuğa bulaşmasaydım ve algı olarak şey yapsaydım ya da üniversitede belki vazgeçtiğim noktada akademisyen olup kültür bilimi, kültür tarihi bilimi okumayı çok isterdim. Nevzat Kaya var, hastasıyım, çok büyük hayranıyım.
Hmm.
Onun gibi biri olmayı çok isterdim. O kadar bilgi sahibi olmayı isterdim. Kültürlerle alakalı yani.
Güzel.
Akademide kalırdım büyük ihtimalle gibi geliyor.
Hmm.
İki tane var oyuncu olması. Şef ya da akademisyen olmak yani.
Akademisyen. Peki sana göre iyi bir hayat nasıl yaşanır?
Bana göre iyi bir hayat nasıl yaşanır? Kendi hatalarına gülmeyi öğrenerek, başına gelen her türlü, başına gelen şeylerin geçici olduğunu bilmek, sevebilmek, sevilmeyi kabul edebilmek. Birçok insanın sorunu sevilmeyi hak ettiklerini düşünmüyorlar. Bir sürü travmaya da bağlı ama sevmek, sevilebilmek, anlık duygulardan, mutluluklardan beslenmek, başarılarını da geçici, başarısızlıklarını da geçici olarak kabul edebilmek. Para için iş değil, Ya bir iş yapıp karşılığında para kazanmak. Yani ya bir şey üretip onun değerinin gelmesi ama para için kendini helak etmemek. Bu kadar.
Ne güzel anlattın.
Öyle geliyor bana ya.
Ya çok güzel. Peki günümüz dünyasında kendi ritmini bulmak çok da zor oluyor ya bazen. Sen nasıl dengeni buluyorsun?
Alan koruyorum. Çok zor bir şey o günümüzde. Her şeyden seni uyarıyorlar. Telefon. Mesela şu telefon her dakika bana ulaşabilirsin demek değil. Bunu söylediğim zaman küstahlık olarak algılanıyor. Bunu yanımda taşımam senin bana her istediğin saniye ulaşman demek değil. Benim kendi bütün veya alanıma girmen işte çok kolay oluyor. Ben mesela <laughs> şeyi de sevmiyorum. İşte Instagram'dan bir şey atıyorsun story, başka biri yazıyor. Oradaymışsın, görüşelim mi? Şimdi onu diyorsun niye attım? Seninle görüşmek istesem zaten sana yazarım. Story'den görüp niye beni arıyorsun'a kadar gidiyor bende. Sonra yani alanımı koruyayım, rutinimi nasıl oluşturayım? Çok zorlanıyorum. O yüzden gidiyorum işte şehir dışlarına ben. Akyaka'ya, ondan önce Kaş'taydım. Ondan önce şeydeydim, Datça'daydım. Ben hep uzaklaşayım, izole olayım, üreteyim, geri sizin aranıza karışayım ciyim. O ancak orada sabah çıkıyorum, yürüyüş yapıyorum, iyi bir kahvaltı yapıyorum, 2 sayfa kitap okuyorum, işte ne bileyim trafik yok gibi, spor yapabiliyorum gibi şey bu yüzden. Yoksa öbür türlü şehir hayatında rutin yapamıyorum ben. Yani her gün bir krizle uğraşıyorum ya da
Evet, sen kaos insanı değilsin.
sevmiyorum. Sorun çözerim ama o sorun çözmekten beslenmiyorum ben. Bazı insan seviyor ya onu.
Tabii kriz çıkarıyor ki krizi çözsün, hayatına renk katmak için krizi yaratıyor, sonra krizi çözüyor ve bundan keyif alıyor.
Evet. Çözsün. Aynen. Keyif alıyor. Challenge.
Çok ciddi bir hastalık bence. Bana çok yorucu geliyor.
Var olduğunu hissediyor herhalde, bilmiyorum.
Ya da evet, güçlü hissediyor kendini, bakalım onu çözüyor çünkü.
Güçlü hissediyor. Aynen.
Çözecek bir şeyler verilmesi gerekiyor böyle insanlara. <laughs> Çok ya gerçekten değişik bir program oldu sanki böyle herkese gömdük gibi hissediyorum.
<laughs>
Peki en çok pişman olunan şeyler yaptıklarımız mı yapamadıklarımız mı?
Ben yaptıklarımdan çok pişman oldum. Yani kendime çok kötü davrandığım zamanlar oldu. O açıdan benim için yapamadıklarım, bazen her şeyde yapamayabilirim mi de kabul ettim.
Hı hı.
Sanıyorum yaptıklarımdan edindiğim pişmanlık daha ağır bastı bende. O yüzden şey lafını bilemiyorum. Yapacakların tabii içinde kalması da kötü bir şey ya. Yani aslında ne bileyim yaptım.
O da bir acı.
O da çok heves.
İçinde kaldı mı insan?
Çok insan var öyle.
Evet.
Çok hüzünlü oluyor onlar zaten, anlıyorsun. Yapamamış yani o. En azından ben yaptım, üzüldüm gibi diyebilirim yani, pişman da olsam. O yüzden hani yapmak daha iyi galiba.
O da güzel bir derstir. Onun öğretisi de başkadır.
Evet. Evet.
Seni büyütmüştür.
Evet. Aynen.
Güzel bir yere gelmişsin bence. Ben öyle hissediyorum.
<laughs>